Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bugünkü videomuzda şınav, mekik ve plank yapacağız. Belki barfix de yaparız. Evet, barfix de yapacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız. Zil de çalmayı unutmayınız. Aşağıdaki bildirimleri de açmayı unutmayın, paylaşmayı da unutmayınız. Şimdi video izninizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şınavla başlayacağız. Sonra sürpriz en sonda, en sonuncu harekette. Şimdi önce şınav, sonra mekik, sonra barfix, sonra da plank. Çünkü plankte bir sürprizim var size. Evet, hadi izninizle videoya geçelim. Arkadaşlar, benim kuzenim sayacak ve kuzenim çekecek. Şimdi videoya başlayalım. İlk önce şınav demiştim. Şınav yapıyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, yavaşladık, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, devam edecek misin? 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, zayıf oldum, 53, 54, kollarım ıslansa daha kolay olur.
59, 60.
59, 60
Evet arkadaşlar, zar zor olsa bile, kolum çok yorulsa bile, çok yorulsam bile zar zor bir dakika başardım. Bu benim rekorumdu. Bir dakika yaptım. Ve bütün hepsi sizin like atmanız ve abone olmanız için de. Şimdi geçelim Mekke ama biraz ara veririm. Kollarım çok ağrıdı. Arkadaşlar, kollarımın ağrısı geçti nihayet. Şimdi Mekke geçebiliriz. Geçelim Mekke. İkinci hareketimiz.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, zorlanıyorsun galiba, 56, 57, 58, 59, 60.
Arkadaşlar üçüncü hareketimiz, en başta videonun başında söylediğim gibi barfix yapacağız. Üçüncü hareketimiz. Şimdi hemen barfix'imize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kendimizi çekeceğiz yukarı. Saniyeli. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
60 oldu ve
60 oldu arkadaşlar.
Barfix tamamlandı.
Barfix de tamamlandı. Şimdi sürprizli plank'e geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi söylediğim gibi plank'e geçiyoruz.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Devam ediyorsun. 2 dakika 5 saniye.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 18, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 50, 51, 52, 53, 4, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Bayağı duruyor. Bu arada 39'a. 41, 42, 43. Ne yapıyorsun? 53'teyiz. Tamam, 6'dayız. 20'deyiz. 49'dayız. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 50, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, son 40, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, son 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, son 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 ve evet.
Arkadaşlar yine aynı şekilde kollarım çok zorlandı. Size sürpriz demiştim. 6 dakika durdum. Zar zor. Karın kasım çok zorladım plank dururken. Daha fazla bu montaj ve daha fazla bu tip videoların gelmesini istiyorsanız like, abone, zili çalmayı unutmayınız ve aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayınız ve paylaşmayı unutmayınız. Ailenize, babanıza, kardeşinize, bütün herkese izletmeyi unutmayınız. Görüşürüz.